Hep sessiz ve derinden ilerledi o. Sade, fazla göz önünde olmadan sadece dikkatlice takip edenler hissederdi onun o aykırı duruşunu. Formasının ön tarafı dışarıdaydı hep. Onun göğüs istopunu izleyebilmek için top hep havadan oynansın isterdi onu takip edenler. Güçlü bir iradesi vardı. Belki de Avrupa'daki en istikrarlı Türk futbolcusu unvanını elinde bulundurmasına da etkendi bu güçlü irade. Türkiye'de topu ayağında çok tutuyor diye topa tutulsa da o otuz yedi yaşında bile Premier Lig'de top koşturuyordu. Blackburn Rovers taraftarı onun adını kalbine kazımıştı. Uğurlarken de Tugay'ın o hüzün saklı gülüşünü yüzlerine kondurdular. Bu hafta sizlere Türk futbolunu Avrupa'da en istikrarlı şekilde temsil eden Tugay Kerimoğlu'nu anlatıyorum. Tugay Kerimoğlu bin dokuz yüz yetmiş yılında Trabzon'da doğdu. Futbola küçük yaşta Trabzonspor'da başladı. Küçük yaşına rağmen yetenekleriyle yaşıtlarından ayrılıyor, hatta Yıldız Milli Takımına seçiliyordu. Daha önceleri kendisi de futbol oynayan babası bir bankanın müdürü olarak görev alıyor ve İstanbul'a tayini çıkıyordu. Bu gelişme Tugay için de yeni bir yolun başlangıcıydı. Önce Beşiktaş'ta denedi şansını ama bir haftalık deneme sonucunda beğenilmedi genç futbolcu. Sonra Özkan Sümer'in aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Galatasaray'a gelen Tugay, bin dokuz yüz seksen dokuz doksan sezonunda Derwall'in Galatasaray'da teknik direktörlük yaptığı dönemde A takıma çıktı. Tugay ilk yılında yalnızca bir maçta forma giydi. Galatasaray'ın efsane futbolcularından Cevat Prekazi, Tugay için onu Derwall'e ben önerdim. P A F'ta oynuyordu. Derwall'e gittim ve dedim ki alın hocam size futbolcu. Bu adamı kale dışında her yerde oynat. Bu çocuk her yerde oynar. Şimdi bakın otuz yedi yaşında hala Premier Lig'de oynuyor. Krallar gibi futbol oynuyor. Her şeyi benden öğrendiğini söylüyor. Evet, onu hep ben çalıştırdım diyordu. Tugay'ın A takıma yükseldiği dönemlerde Beşiktaş, Metin Ali Feyyaz ile fırtına gibi esiyordu. Bu yıllarda Tugay Kerimoğlu Türkiye Ligi'ne ve profesyonelliğe alışmaya çalışıyordu. Genç olmasına rağmen Sigi Held'in Galatasaray'ın da on iki maçta forma giyerek kendisini gösterme fırsatı buldu. Mustafa Denizli'nin Galatasaray'a geri döndüğü bin dokuz yüz doksan bir senesinde artık ilk on birde sahaya çıkmaya başladı. Tugay o sezonda tam yirmi altı maça çıktı ve üç gol kaydetti. Tugay'ın A takımda yer aldığı ilk üç sezonda ligde Beşiktaş şampiyon oluyordu. Galatasaray'ın başına o dönemde Karl-Heinz Feldkamp getirildi ve Galatasaray için önemli bir dönem başladı.
yirmi bir yaşındaki Tugay ise takım kaptanlığına getirilerek büyük bir sorumluluk aldı. Galatasaray bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonunu altmış altı puanla tamamlıyor, Beşiktaş'ta altmış altı puan toplamış ancak Galatasaray'ın avarajı daha iyi olduğundan dolayı o yıl mutlu sona ulaşan takım Galatasaray olmuştu. O dönem takımda Tanju, Götz, Hayrettin, Stumpf gibi efsane isimler bulunuyordu. Tugay genç yaşına rağmen o takımda yirmi beş maçta forma giydi. Defansa yönelik bir oyuncu olmasına rağmen altıda gol kaydetti. Tugay'ın bu başarısı ona milli takım yolunu da açıyordu. Galatasaray bir sonraki sezon şampiyonluk yarışında bu sefer Fenerbahçe ile çekişiyordu. O dönem kulübün teknik direktörlüğünü yine bir Alman çalıştırıcı olan Rainer Holmen yürütüyordu. Galatasaray zorlu geçen sezonun ardından bir puan farkla Fenerbahçe'nin önünde şampiyonluğu yakalayan takım oldu. Ard arda ikinci şampiyonluğuna ulaşan Tugaylı Galatasaray'da işler yolunda gidiyordu. Tugay o sezonda da iyi bir istatistik yakaladı ve yirmi beş maçta on iki gol kaydetti. bin dokuz yüz doksan dört doksan beş sezonunda ise bu kez Daumlu Beşiktaş ilk sırayı alıyordu. Tugay o sezon ise yirmi üç maçta forma giydiği Galatasaray'da bir gol kaydetti. Ertesi sezon ise bu kez Fenerbahçe şampiyon oldu. Souness yönetimindeki Galatasaray pek de iyi bir sezon geçiremedi. Tugay o sezon otuz maçta forma giyerken üç gol atma başarısı gösterdi. Tugay o yıllarda Souness'le iyi anlaşarak belki de kendisine Avrupa yolunu açacak ilk adımı atıyordu. Tugay Kerimoğlu bin dokuz yüz doksan altı yılında düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda üç maç sonunda sıfır çeken Türkiye kadrosunda yer aldı. Bu turnuvadan sonra milli takımın başında bulunan Fatih Terim Galatasaray'a geliyordu. Terim yönetiminde altın bir çağa giriş yapan Galatasaray, Terim'li ilk yılında şampiyonluğa ulaştı. Şampiyon kadroda ön libero'da görev yapan Tugay, forma giydiği otuz üç maçta dört gol kaydetti. Tugay o yılın sonunda şampiyonluk kupasını kaldırıyordu. Terim'in ikinci yılında ise sezona iyi giriş yapamayan Galatasaray ilk yarı sonunda Fenerbahçe'nin dokuz puan gerisinde kaldı. Ancak ikinci yarıda ligde büyük çıkış yapıp Fenerbahçe'nin dört puan önünde ligi şampiyon tamamlıyordu. Tugay o sezonda otuz maçta iki gol gibi bir istatistiğe sahipti. Terim'in üçüncü yılında yine şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Avrupa'da da dikkat çekiyordu. Kadroda yer alan futbolcular Avrupa kulüpleri tarafından izlenmeye başlamıştı. Başarılı futbolcunun Avrupa kariyerinin ilk durağı iki bin yılında transfer olduğu İskoç kulüp Glasgow Rangers'tı.
Yeni bir başlangıç, yeni ortam, başka dil konuşan insanlar ve farklı bir sosyal yaşam. Tüm bunların beraberinde zorlu bir süreci de getirdiğini kabul eden Kerimoğlu, ilk zamanlar adaptasyon sorunu elbette oldu. Bu kaçınılmaz. Ancak insan her şeye alışıyor. Şükürler olsun o kötü dönemin hepsi geride kaldı ve üstesinden gelebildik. Çok şey öğrendim bu süreçte. Aile desteğiniz ve huzurunuz varsa üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir engel olamaz. Ben bunu yaşayarak öğrendim diyordu. Tugay Kerimoğlu ilk yılında Glasgow Rangers'la hem ligde hem de kupada şampiyonluğa ulaşıyordu. yirmi beş maçta forma giyerken üç de gol kaydetti. Bu performansı ona dünyanın en iyi ligi olarak gösterilen Premier Lig'in kapılarını açacaktı. Daha önce Galatasaray'da beraber çalıştığı Souness ile İngiltere'de tekrar bir araya geldi. Souness, Tugay'ı bir nokta üç milyon pound bonservis bedeliyle Blackburn Rovers'a transfer etti. İngiltere'deki ilk sezonunda kırk maçta üç gol atan ve İngiliz Lig Kupası'nı kaldıran Tugay, milli takımın iki bin iki Dünya Kupası kadrosunda da yer aldı. Tugay, Blackburn'daki ilk golünü Blackburn'un West Ham United'ı yedi bir yendiği maçta uzaktan bir şutla attı. İlk maçını ise Southampton karşısında oynadı. Bir sonraki sezon Blackburn'de kırk iki maça çıkan Tugay, gençlerin önünü açacağı düşüncesiyle milli takımı bıraktığını açıkladı. Belki de futbol hayatının en faydalı ve en tecrübeli döneminde milli takımı bırakıyordu. iki bin üç iki bin dört sezonunda otuz dört maçta forma giyen ve bir gol atan Tugay, Blackburn Rovers'ta yılın oyuncusu seçildi. Tugay bir sonraki yıl talihsiz bir sezon geçirdi. Yaşadığı sakatlık nedeniyle on sekiz maçta forma giyebildiği iki bin dört iki bin beş sezonunda bir kez ağları havalandırdı. iki bin beş iki bin altı sezonunda yirmi dokuz maça çıkan tecrübeli futbolcu bir gol atarken iki bin altı iki bin yedi sezonunda ise otuz altı maçta takımının formasını giydi. beş Haziran iki bin yedide Brezilya ile oynanan hazırlık maçında son kez milli formayı giydi. doksan dördüncü milli maçı şerefine sahaya doksan dört numaralı formayla çıkan Tugay'ın altı Türkiye Ligi, dört Türkiye Kupası, bir İskoç Ligi, bir İskoç Kupası ve bir İngiltere Lig Kupası şampiyonlukları bulunuyor. Tugay Kerimoğlu bir dönem Galatasaray forması giyen Lucas Neill'in iki bin yedi yılında West Ham United'a transfer olmasıyla takımda birinci kaptanlığa yükselme başarısını gösterdi. Tugay Kerimoğlu denince futbolda akla ilk olarak uzaktan attığı muhteşem goller gelir. Kendine iyi bakması ve profesyonel yaşantısına dikkat etmesi sayesinde uzun yıllar futbol sahalarında kalan Tugay Kerimoğlu futbol kariyerine son noktayı yirmi dört Mayıs iki bin dokuz tarihinde Blackburn Rovers formasıyla West Bromwich'e karşı oynadığı maçta koydu.
Blackburn Rovers kulüp gelenekleri gereği kulüpte on yıldan az forma giyen futbolculara jübile maçı düzenlenmiyordu. Tek bir istisna yapıldı Tugay Kerimoğlu için. West Bromwich karşısında tribünlerde otuz iki bin insan vardı ve hepsi Tugay'ı ayakta alkışlıyordu. Bu maç gerçek bir jübile maçıydı. Maçın bitimine altı dakika kala kaptan son kez sağ kenarına geldi oyundan çıkmak için. Dördüncü hakem tabelayı kaldırıp beş numarayı gösterirken tribünlerde Türk Dinamosu'na şükranlarını sunmak için ellerindeki pankartları havaya kaldırıyorlardı. Yüzlerinde Blackburn Rovers kulübü yönetiminin karşılaşmadan önce dağıttığı kağıttan Tugay maskeleri, ellerinde Türk bayraklarıyla sekiz yıldır takımlarında oynayan Tugay'a veda etmeye gelen seyirciler muhteşem bir tablonun oluşumunda önemli bir rol üstlendiler. Dakikalarca ayakta alkışladılar Tugay'ı. Maçın ardından kızını Ewood Park çimlerinde son kez gezdirirken onunla simgeleşen gülümsemesini bozmamak için çok uğraştı ama yapamadı. Buruk bir sevincin, gururun izleri görülüyordu usta futbolcunun yüzünde. Kendisini o dönemki Premier Lig'in en zorlu orta sahası olarak gören biri için bile bu gözyaşları kabul edilebilirdi. O gün orada olan herkes için duygusal bir gündü. Her futbolcuya nasip olmayacak görkemli bir veda masalının büyük zaferler kazanmış kahramanı gibiydi Tugay Kerimoğlu. Blackburn onu Rangers'tan iki bin bir yılında transfer ettiğinde zaten otuz yaşındaydı. Eminim herkes gibi kendisi de en az beş sene daha önce İngiltere'de olmak isterdi. Bu transfer için Blackburn taraftarı eski menajerleri Graeme Souness'e ne kadar teşekkür etse azdı. Kendimi ne zaman güçlü hissedersem teknik direktörlüğe o zaman başlayacağım diyordu ve çok geçmeden de başladı. Manchester City altyapısında antrenörlüğe ilk adımını atarken daha sonra Galatasaray'da Fatih Terim, Hagi, Bülent Ünder ve Mancini'nin yanında görev aldı. Kasım iki bin on beşte ilk teknik direktörlük macerasına Şanlıurfa Spor ile atıldı. Fakat yirmi üç maç sonra takımdan ayrıldı ve bundan sonra Türkiye'de teknik direktörlük yapmayacağını açıkladı. Son dönemde ise özel bir televizyon kanalında yorumcu olarak görev almakta. Nihat Kahveci'nin hikayesini anlatırken izleyen birçok kişinin aklına eminim ki Tugay Kerimoğlu gelmiştir. Türk futbolunu Avrupa'da yıllarca başarıyla temsil eden nadir futbolculardan bir tanesi olan Tugay Kerimoğlu'nu anlattım bu hafta sizlere. Videonun sonuna gelirken sizlerden bir ricam var. Oynadıkları süre fark etmeksizin Türkiye'yi Avrupa'da en iyi temsil eden futbolcuyu yorumlarda yazmanızı istiyorum. Bir sonraki hikayede görüşünceye dek hoşça kalın.